Günaydın. Sen nasılsın?
Günaydın Merdiye Hanım. Merdieciğim.
İyiyim, sen nasılsın Nurseda?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Güzel bir hafta geçiriyor olacağım. Bunu da sizinle paylaşıyor olacağım zaten. Selam arkadaşlar, nasılsınız?
Güzel oldu ya. Çok orijinal oldu.
Tamam, bir kere daha dönüyoruz. Ama yanında kimler var bakalım. Selam arkadaşlar.
Merhaba.
Ersan ve Meltem. Eğitim nasıl geçti senin için?
Merdiye hocamla birlikte süper geçti.
Bu özgüvenli oturuşumun ve sesimin arkasında biraz da Merdiye Hocam var diyebilirim.
Please subscription for YouTube channel, smash the button.
Merhaba, Merdiye Hanım kanalına hoş geldiniz. Dolu dolu içeriklerle karşınızdayız. Hadi hemen izlemeye geçelim.
Merhabalar. Bu hafta benimlesiniz arkadaşlar. Yani 3 gün, 3 gün eğitimim var. Bu eğitim sürecini sizinle paylaşmak istiyorum. Tabii diğerlerinde de olduğu gibi. Çok keyifli geçiyor çünkü benim eğitimlerim. Sizler de buna tanık olun istiyorum. Şimdi Beşiktaş'ta olan herkesin bildiği üniversitede eğitime doğru ilerliyorum. Şu anda kullanmadığım kıyafetlerim var. O kıyafetlerimi, hani bunlar kazak ve elbise. Şu giysi ve ayakkabı kumbarasına atayım öncelikle. Ben çok güzel günlerde çok keyifle giymiştim bu kıyafetlerimi. Umarım alanlar da çok keyifle giyinir güzel günlerde. Starbucks'ta bir minik mola vermek istedim. Şimdi yeni bir 15 profil ve hayat hikayeleriyle karşılaşacağım. Çok seviyorum işimi. Onlarla 3 gün güzel bir hafta geçiriyor olacağım. Bunu da sizinle paylaşıyor olacağım zaten. Şimdi kahvemizi yudumladıktan sonra derse geçiyoruz.
Arkadaşlar.
Bu neymiş ya?
Akıl olması lazım.
Olmaz. Ya yaz kardeşim sen de.
Bu sonuçlara göre yine her zamanki gibi Avrupa.
Arkadaşlarınıza bir mesajınız var mı diye sordum. Bakın nasıl cevapladılar.
Özgüvenli olun.
Var mı?
Kendiniz ve samimi olursanız her şeyi halledersiniz.
Süper.
Geleceğinizi kendiniz şekillendirin.
Süpersin.
Öncelikle kendimize inanmalıyız.
Süpersin.
Ben onu diyecektim yani.
Kendinize güvenin ve özgürlüğünüzü kaybetmeyin.
Süper.
Önceliğiniz her zaman kendi hayalleriniz olsun.
Müthiş.
Kendinizi tanıyın.
Sevdiğiniz iş başarıyı getirir.
Yaptığınız işte dürüst olun.
İnandıktan sonra her şeyi başarabilirsiniz.
Kendi hayatınızı kendiniz dizayn edin.
Her şey sizin elinizde.
Müthiş.
Hedefleriniz doğrultusunda ilerleyin ve kararlı olun.
Oyuna devam. Hızlıydı.
Orası çok güzel oldu. Çok orijinal oldu.
Tamam. Bir kere daha dönüyoruz. Bir kere daha dönüyoruz. Son, dağılıyoruz artık. Nasıl gidiyor Büşra? Çok iyi gidiyor.
Sen bizden de için ikiz kardeşini kullan. İkna
Evet.
Elon Musk.
İnsanoğlu psikolojisi gereği bilmediği şeyden korkar. Siz de mülakatta karşınıza ne çıkacağını bilmezseniz mülakattan korkarsınız. Ama mülakatta karşınıza neyin çıkacağını güzel şekilde öğrenirseniz mülakattan korkmak için bir sebebiniz kalmaz.
Süpersin. Peki, sendeyiz.
Her şeye evet demeyin, sınırlarınızı çizin.
Muhteşem.
İK sizden büyük değildir.
Olumsuzluklara yer vermeyin, daima pozitif olun.
Süper.
Kendinizin farkında olun.
İkna etmeme, kendinizi iyi pazarlamayı öğrenin.
Zayıf yönünü güçlü yöne çevir.
Süper.
Üsluba dikkat.
Kendimize neden güvenmeliyiz? Bunu öğrendim.
Her zaman hedefleriniz doğrultusunda ilerleyin.
Süpersin.
Her şey bir fırsattır, sadece değerlendirmeyi bilmen gerekir.
Süper.
İdealleriniz doğrultusunda ilerleyin, zaten başarıya ulaşacaksınız.
CV'niz sizi pazarlar, yeter ki arkasında durun.
Fırsatlar her zaman vardır. Biz hazır olduğumuz zaman onlar fırsattır.
Selam. Derse girmeden önce bir minik mola. Ardından tüm enerjiyle gireceğim derse. Önce bir şeyler yiyeyim. Arkadaşlar selam, ders molasındayız şu anda. Hemen bir kariyer ekibinin yanına geldim. Burada da harıl harıl çalışıyorlar. Nurseda hemen içeriye gitti. Onu yakaladığım anda merhabasını alacağım. Şimdi ama yanında kimler var bakalım. Selam arkadaşlar.
Merhabalar.
Ersan ve Meltem. Nasılsınız arkadaşlar?
İyiyim, sağ olun. Siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Ersan bir ara benden eğitim almıştı. Ersan keyfin nasıl? Her şey yolunda mı?
Süper, her şey çok güzel.
Meltem nasılsın?
Süperiz.
Süper. İşte bu enerjilerle beni derse yolluyorlar. Çok şanslı değil miyim? Görüşürüz.
Kısa bir mola verdim yine. Kahve içeceğim. Kahve alacağım biraz sonra. Bugün kariyer hedeflerini belirleme günü olduğu için yoğundu. Her birinin enerjisi yüksek tabii. Yeni bir 15 kişilik grup, yeni hedefler. Hedeflere çıkma sürecine şahit olmak beni çok heyecanlandırıyor. İlk günün yüksek enerjisi vardı. Onun için çok hoşuma gitti. Ders devam ediyor. Bir kahve molası, sonra yukarı çıkacağım tekrar. Arkadaşlar derse girmeden önce bir kariyer çözümlerine bir bakalım. Alıştınız siz benim buralara uğramama. Bakalım burada kimler varmış. Tabii ki de Meltem'in güler yüzüyle karşılaşıyoruz ilk başta. Günaydın Meltem, nasılsın?
Günaydın Merdiye Hanım.
<laughs> Nasılsın?
Bugün mükemmel başladım güne. Süper bir gün.
Süpersin, iyi ki varsın. <laughs> Seni işlerine baş başa bırakıyorum. Bakalım bir de buraya odaklanalım. Burada kim varmış?
Hoş geldin.
Nurseda günaydın.
Nasılsın Merdi'ciğim?
İyiyim, sen nasılsın Nurseda?
Ben de iyiyim. Çok teşekkür ederim.
Ne yapıyorsun? Yoğun görünüyorsun.
Evet, yoğun bir gün. Yeni sınıflar için mülakatlara başlayacağız.
Oo.
Birazdan oldukça yoğun bir gün bizi bekliyor.
Peki öğlen o zaman tekrar görüşürüz. O zaman ben sınıfa geçiyorum.
Öğlene görüşüyoruz. Tamamdır, kolay gelsin.
Çok mersi.
İyi dersler.
Görüşürüz. Bye bye. Meltem sevgiler, öpüyorum seni. <laughs> Şimdi bir yoklama kağıdını almak üzere gidiyorum şu eğitmenler odasına. Orada bölümler var çünkü. Günlük yoklama alınıyor katılan herkesten. Ve 15'te 15 geliyorlar beni dinlemeye. Gerçekten saygım sonsuz hepsine. Açtım ışığı. Şimdi bulacağım hemen. Tamam, işlerim bitti burada. Sınıfa gidelim şimdi. Şimdi derse girelim. Kıkır kıkır bak içeriden sesler geliyor farkındaysanız. Beni böyle bekliyorlar. Selam arkadaşlar, nasılsınız? Muhteşem! Hadi o zaman derse geçiyoruz.
Birinci dersten aklında ne kaldı?
Başlık olarak zaten işte mülakatta sorulan sorular, asla sormamamız gereken sorular. Sorulara karşı verdiğim cevaplar, arkadaşlarımızın verdiği cevaplar aklımda kaldı.
Ne söyleyebilirsin?
Benim o kişisel alanım beni hani sorulmaması gereken sorular orada daha önceden deneyimlediğim kadarıyla hata etmişim, onu fark ettim.
Hı hı.
Bu tahtada <laughs> yazılı olan şu an göremedim. SWOT analizi benim çok ilgimi çekti. Bu zayıf yönleri güçlü yönlü olarak aktarmak çok çekici geliyor.
Hı hı. Süper. Aklınızda bunlar kaldı.
Evet, bunlar rica ederim.
Teşekkür ederim.
Arkadaşımın söylediğine ek olarak kendimizi iyi tanımalıyız ve sadece kendimizi iyi tanımak yeterli değil. Önemli olan bunu karşı tarafa aktarabiliyor olmanız lazım. Yani sizin ne bildiğinizi karşı taraf kesinlikle bilemiyor.
Hı hı.
Kendinizi iyi şekilde karşı tarafa aktarırsanız bildiklerinizi ve tecrübelerinizi, deneyimlerinizi ve sınırlarınızı özellikle çizerek bunu karşı tarafa aktarırsanız çok bir avantaj elde etmiş olursunuz.
Süpersin. Teşekkürler. Aklında ne kaldı?
Kelimelerin gücünü kullanmamız gerekiyor. Özellikle kendimizi eksik hissettiğimiz ya da negatif olabilecek kelimelerdense bunu daha çok pozitif kelimelerle değiştirmeyi ve bunu bizi kendi lehimize çevirmeyi öğrenmemiz gerekiyor. Hem kişisel hayatımızda hem de mülakat zamanlarında.
Hı hı. Hı hı. Çok teşekkürler. Aklında ne kaldı?
Kendimizi ifade ederken hani net bir şekilde konuşmak, dallandırmadan, hani farklı konulara zıplamadan net bir şekilde ifade etmemiz gerektiği aklıma kaldı.
Hı hı. Hı. Süpersin. Teşekkürler. Aklında ne kaldı?
Her zayıf yönümüzün altında bizi kurtaracak bir güçlü yön bulabilmeliyiz. Ve de bizim için fırsat olacak her şeyi söylemeliyiz, dile getirmeliyiz. Sertifikalar olsun, kariyer olsun.
Hı hı.
Bu kadar.
Tamam, süper. Aklınızda ne kaldı?
Kendimizi ifade etme konusunda tek düze cevaplar yerine daha detaycı, daha açıklayıcı olmanın çok daha etkili olduğunu anladım.
Hı hı.
Ben öncesinde bu kadar bilmiyordum. Çok işime yarayacak yani.
Hı hı. Süpersin. <laughs> Şimdi arkadaşları yolcu ettim. Saat 9 oldu. Yoklama kağıdını da rafa bırakmaya geldim şimdi. Onu da bırakayım şöyle. Şimdi eve gideceğim. Yarın bakalım nasıl profillerle karşılaşacağım. Hasat zamanı oluyor 3. gün. Tek önceden de söylediğim gibi 3. gün çok seviyorum. Çünkü vermiş olduğum eğitimin karşılığını alıyorum. Onları görüşmelerde gözlemleme imkanım oluyor. Dolayısıyla 3. günü sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nasıl çıkacaklar karşıma. Hadi yarın olsun. Günaydın. Sabah simülasyonu nasıl hazırlık yapıyorsunuz? Bak göstereyim size.
Şu an o. Şu an o. Günaydın.
Muhteşemiz, muhteşemiz, yine güzeliz. Evet, modumuzdayız.
Tıraş mı oldunuz efendim siz?
Bir gün önceki halini görmüşsünüz arkadaşlar. Tıraş olmuş gelmiş.
Merhaba, biz de hazırlanmaya gidiyoruz.
Ya, süper. Sabahtan bu yana 15 kişiyle ayrı ayrı bir simülasyon görüşmesi yaptık. Gayet güzel geçti. Biraz sonra gelecekler, hepsiyle güzel bir fotoğraf çekeceğiz. O anı sabitleyeceğiz. Çok keyifliydi, çok seviyorum bu süreci biliyorsunuz. Bir de inandığım kişiler olduğu için bunlar, kariyerin, geleceklerinin gerçekten çok parlak olduğuna inandığım gençler olduğu için çok daha hem gurur duyuyorum hem de gerçekten işe alımın bundan hemen sonra zaten bir işe girme süreci başlayacak onlar için. İstihdam sürecinde de zaten onlara destek oluyoruz. Dolayısıyla da gerçekten çok keyif veriyor bana bütün bu süreç, bu sürecin tamamı. İçeriklerim çok yoğun olduğu için aslında 3 güne asla sığmıyor. Sonrasında da onlara destek veriyor oluyorum. Çünkü tanıyorum, biliyorum artık. Güçlü yönlerini de biliyorum. Onları tamamıyla bütün ayrıntılarına kadar tanıdığım için de her zaman o başarılarına şahitlik etmek beni çok gururlandırıyor. Sürekli bir iletişimde kalıyorum. Seviyorum, network bağlantılarım benim için çok değerli. Bakalım şimdi gelecekler. Bir fotoğraf molası, ardından da feedback süreci, sonrasında da ikinci sınıfla sürecimiz devam edecek bu şekilde. Bir 15 kişilik grupla daha simülasyon görüşmesi yapacağım birebir de. Yoğun bir gün <laughs> ama işimi seviyorum, sıkıntı yok. İşini seven zaten çalışmazmış. Evet, şu an aslında hobimi gerçekleştiriyorum. Onun için seviyorum. Bakalım günün geri kalanında bizi neler bekliyor? Eğitim nasıl geçti senin için?
Merdiye hocamla birlikte süper geçti. <laughs>
Eğitim nasıl geçti?
Harikaydı. Gerçekten çok bilgilendiriciydi ve bundan sonra bu edindiğim tecrübelerle çok daha iyi görüşmeler geçireceğime eminim.
Süper.
Eğitim çok verimli geçti. Kariyer eğitimi anlamında çok şey kattığını düşünüyorum. Please subscription for YouTube channel, smash the button.
Eğitimin ilk gününe katılamadım. Malum sebeplerimden dolayı ama ikinci gün gerçekten benim için çok faydalı geçti. Çok teşekkür ediyorum. Bu deneyimler ileride işime çok yarayacak. Süperdi.
Merdiye Hanım'ın verdiği eğitim neticesinde gerçekten sahip olamayacağınız ve bunun için çok fazla emek harcayacağınız bilgilere çok kısa sürelerde ulaşabiliyorsunuz. Ve gerçekten bunun için Merdiye Hanım'a teşekkür etmelisiniz. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere.
Merhabalar. 2 gün Merdiye hocamla birlikte eğitimimizi aldık. 2 güne sığmayacak kadar dolu dolu içerikle birlikteydik. Gizli kalmış, derinlerde kalmış bilgilerimizi tekrar gün yüzüne çıkarttık. Hatta bu özgüvenli oturuşumun ve sesimin arkasında biraz da Merdiye hocam var diyebilirim. Teşekkür ederim. İyi günler.
İlk sınıfı yüksek enerjiyle evlerine gönderdik. Okey. Şimdi ikinci sınıfın simülasyon zamanı başlıyor. 304'e gitmeliyim sanırım.
Tamam. 36 nolu sınıfa gidiyorum şimdi. Sanırım burası bir boş. Evet. Şimdi burada bir konuşlanacağım. Sonrasında da öğrencileri bekleyeceğim. Arkadaşlar, bugün 30 kişiyle görüşmüş oldum böylelikle. Son ikinci dersin 15 öğrencisiyle birebir de görüşme yaptım. Şimdi yukarı çıkacağım, feedback vereceğim. Biraz toplanayım. Ardından birlikte yukarı çıkarız. Gerçi laptopum açık olacak çünkü orada feedback verirken ihtiyacım olacak. Sırt çantamı da alayım. Şunu da önüme alayım. Evet, şimdi sınıfa. Burada derslerde eğitimler devam ediyor. Ben de yukarıda zaten eğitime devam edeceğim. Ay bir zahmet, teşekkürler. <laughs> Işık biraz geç yandı ama. Bu katı çok kez inip çıkıyorum gün içerisinde. Ve sabah 8.30'dan akşam 9'a kadar eğitim verince bu basamaklar her daim çıkılıyor ve iniliyor. Evet, şimdi bakalım bizi sınıf nasıl bekliyormuş. Selam. Merhabalar.
YouTube'dayız.
YouTube'dayız.